Gitmiştir köpek. Kaç. Hadi gel, gitmiş gitmiş, koş koşalım. Ya Maşita, köpekten niye korkuyorsun? Maşita hiçbir şey yapmıyor. Top oynayan bir köpek. Aa. Maşita bir haftadır bu köpek yüzünden parka çıkmıyor. Köpeklerden çok korkuyor. Aslında korkacak hiçbir şey yok. Maşita gel. Bak Maşita, korkmana gerek yok. Ne kadar tatlı bak. Bak hiç bana bir şey yapmıyor. Akıllı bir köpek Maşita, sen neden korkuyorsun? Bak emzikli bebekler bile korkmuyor. Bir bakar mısın? Köpeğin sahibi. Köpek bir şey yapıyor mu?
Yok, yapmıyor abla.
Yapmıyor mu? Maşita bak, köpeğin sahibi geldi. Abisi bu köpekten çok korkuyor ya. Şunu bir yanına götür de bir şey yapmadığını görsün. Bak köpeğin sahibi Maşita. Korkacak hiçbir şey yok. Bak ne kadar sevimli. Maşita, bunlar aşılı köpekler. Hiçbir şey yapmıyor biliyor musun? Bak oyun oynuyor kendi kendine. Az önce bir top bulmuştu, topla oynuyordu. Şimdi şaşalla oynuyor. Maşita korkacak bir şey var mıymış?
Var.
Var mıymış? Yokmuş bence. Köpeğin adını acaba çok merak ettim.
Bir de köpeği görmüyor musun anne? Benim, benim kadar resmen.
Efendim? Köpek senin kadar mı?
Evet.
Yok anneciğim ya, senden küçük bence.
Eve gidelim.
Eve niye gidiyoruz? Ne kadar güzel eğleniyoruz köpekle işte.
Köpekle eğlenmiyoruz.
Sen koşuyorsun, köpek peşinden koşuyor.
Oh, kurtuldum.